Allah! Totomuzdan ısırdı. Gel gel bili bili gel gel bili bili gel. Allah ısırdı. Evet sayın seyirciler. Bugün lanet lanetli annesi doğururken kucağından düşmüş oyunu bitireceğim. Oğlum bir oyuna girseydim hemen jumpscare yedim. Evet, bu oyun hangi akıl zihnisiyle oğlum her yer kilitliyse nereden geçeceğim? Hangi akıl zinasıyla yaptılarsa bilmiyoruz. Neyse. Allah belanı vermesin, daha yeni geldik lan. Gelir gelmez iki jumpscare yedik. Evet, manahtarlık bulduk, manahtarlık. Bir ses var ama anlamadım. Bak bir ses var oğlum. Eğer canavar gelirse ben bir ses var demiştim. Onu hatırlayın. Bak biri var oğlum, bak vallahi billahi. Allah konuşurken artık sesim içime giriyor. Vallahi altıma salacağım. Neredeyiz? O uzaktayız. Onlar kim bilir nerede? Aa, kitap. Oğlum bak bir ses var var. Vallahi billahi bir şey. Allah belanı vermesin. Kapı kilitliymiş. Bir tane kilit takmak bu kadar mı zordu ya? Ananın ananın ananı. Buradan bir yerden biri bana jump scare atmasın. Oğlum bu ne? Ya uzaktan duruyorsun, gördük oğlum, o kadarına da korkmuyoruz. Korkmuyoruz mu?
Aa, çok iyi anahtar. Oğlum bir an elektrikler gitti sandım. Gerçi oyunda elektrik sistemi var mı ya? Aa. Ne var? Bir çöp yokmuş. Bak biri var ama velet varmış, velet. Bakın şurada velet var. Bakın tam şurada dolaşıyor. Emekli. Oğlum emekleyen bebeke de ölmez. Allah'ın yolu her zaman. Müslümanız kardeş. Yok korkmuyor ki. Korkmuyor. Ne ya? Kanlı küvet. Korkmuyor ki yani, niye korkayım yani. Ya bak bomboş arazi, buradan kim korksun? Yani buradan korkan da ne bileyim. Ha, kitap bakın okuyun. Yani buradan korkan insan olur mu bilmiyorum ama yani burada kimse yok yani, burada niye korkalım ki? Oğlum her kapıda kitle olur mu lan? Görüyorum oğlum seni, yürü git. Bir de tırnaklarını mı yiyor kıtır kıtır? Ses bana geliyor ama belki size gelmiyor olabilir arkadaşlar. Bak bir, bir yerde bir şey yürüyor. Yani buradan niye korkayım ki? Burada cini, canavar diye bir şey yok ki zaten. Olsa olsa yani en fazla nasıl bir, bir şey olabilir ki? Anne buradaki bezimiz de doldu.
Bak Azerbaycan'dan gelip sen.
Ananı bak. Şimdi bir şey diyeceğim de kalsın. Kim gördü beni? Eee ses yakından geliyor. Oğlum kim bu? Bebe mi kim?
Sol yoldan gittik. İnşallah çıkmaza çıkmayız. Allah'ın yolu her zaman. Oğlum kim kovalıyor beni? Işığımı kapatırım. Tamam ben de ışığı kapatayım. Al kapattım. Hadi bul beni. Yiyorsa bul. Neredeyiz biz? Buradayız. Şimdi birazcık... Oğlum ne tarafa doğru gittiğim belli değil ki lan. Şimdi arkası. Şimdi önü. Hemen şurada bir yer var. Giremedim. Oğlum Slenderman dur. Hmm. Oğlum bu ne, her yer kilitli ya. Bir şey verdiği de yok zaten. Aa kitap. O kapı niye kendi kendine kapandı? En son arkadaşlar burada bezimizi do... Aa bu bizim Nebra teyze ya. Ben bunu tanıyorum ya. Biliyorum ya, ben bu bizim Nebra teyze değil mi Nebra teyze? <gasps> Anne. Arkadan Slendrına. Bastım vallahi bastım vallahi bastım. Vallahi bastım. Kimse tutamaz. Kimse tutamaz. Bas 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 bas. Bas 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 bas. Allah geliyor. Geliyor. Neredeyim? Neredeyim? Bas. Bura nere? Bura nere? Bura nere? Bura nere? Bura nere? İki saniye durduracağım arkadaşlar. Evet. Oğlum bu ne? Ben dönüp dolaşıp aynı yere geliyorum. Bir şey değişmiyor ki. Bıktım lan artık. Neyse haritadan bir yol açak. Buraya gideceğim lan, buraya. Şimdi buraya gitmek için neymiş? Ne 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 ne. Dümdüz on metre yürüyeceğim yani. Şimdi buradan çıksak. Şimdi buradan buraya. Bura mı? Şimdi buradan sola döneceğim. Yardır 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 yardır. Allah ne verdiyse diye. Aa, Gürdane teyzenin çocuğu. Allah belanı vermeyesin. Ya orada da var ama adam. Ya. Ben yokum. Yokum. Kayboldum. Puf oldum.
Öldürüyor mu lan? Ne yapıyor? Şimdi buradan böyle döneceğiz. Sol sol sol. Şimdi buradan e, ilerle dayı. Sonra yukarı doğru çık dümdüz. Sonra oradan sola dön. Sonra Allah ne verdiyse. Evet arkadaşlar, gidip geliyor. Evet arkadaşlar, kaldığımız yerden devam ediyoruz. Şimdi buraya girmiştim. Başka nereye gideceğim? Oğlum ben dönüp dolaşıp aynı yerlere mi geliyorum? Yönünü kaybetmiş kaplumbağa gibiyim ya. Galiba ben bu oyunu bitiremeyeceğim. <laughs> Kitap yok mu kitap? Azıcık da kitap var ya lan. Üç kere üst üste anahtar verilir mi? Gerçi hepsini de harcadık da. Aa, kitap. Kitabın İngilizcesi bok. Evet. Bir dakika lan. Madem öyle kitabın İngilizcesi bok. O zaman <laughs> neyse neyse neyse. Bu espriyi başka bir köşeye atak. Belki espriyi Belki espriyi arkadaşlar videonun bu kısmına bir yerine yazarım. Oğlum ben dönüp dolaşıp aynı yerlere geliyorum ha. Karınca gibiyim. Karıncaların evleri de bu kadar büyük müdür lan acaba? Bir de karınca gibiyim diyorum. Hani? Yani kapıdan da korkar insan, ne bileyim yani. Kapıdan da korkmuş. Oğlum burada fener değil de göz gibi bir şey var. Biri yürüyor. Bak ben harbi dönüp dolaşıp aynı yerlere geliyorum ha. Buradan dümdüz yardıracağım. Allah ne verdiyse. Kim gördü beni? Işığım yok. Allah! Totomuzdan ısırdı. Gel gel bili bili gel gel bili bili gel. Allah ısırdı. Gel. Gel. Dino gel gel gel. Dino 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 dino. Geliyor. Geliyor. Hayır. Çıkmaz. Aa, aa ısırma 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 ısırma. Hadi dojlarım seni burada. Ah bir ısırık. İkinci de bir şey olmaz ya. Isırdı mı? Görmedim. Lan gene. Hayır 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 hey hey hey. Kap. Kapı. Hey hey gebereceğim. Açıl. Hey! Oğlum durun durun. Saldırmayın bak, beş tane kitabım var.
Bunu, bunu girebiliyor muyum? Hayır giremiyorum. Aa, lan. Eğil gir işte. Gerçi oyun, gerçi oyunda eğilme var mı lan? Neyse arkadaşlar. Ulan atma bir. Bir derdimizi anlatalım ya. İki saniyede hemen reklam atıyor. Neyse arkadaşlar. Video bu kadar da, görüşürüz. Başka istediğiniz videoları yorumlara yazın ve bye bye.